Herkese merhaba. Türk Telekom'un teknik görünümünü mercek altına aldığımız bu derinlemesine analize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başlamadan hemen bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli.
Evet, önemli bir hatırlatma.
Şimdi elimdeki verilere göre önümüzde oldukça ilginç bir grafik var, değil mi? Eylül'de bir 60 liraya aşmış hisse.
Hı, sonra sert bir düşüş yaşamış ve şimdi sanki 48-49 lira bandında kendine bir yer arıyor gibi duruyor.
Evet, o zirveden sonraki düşüş gerçekten dikkat çekici ve dediğiniz gibi 48-49 lira seviyelerinde bir destek oluşumu görüyoruz.
Bu grafik okuma işi bazen biraz şey gibi, fal bakmak gibi hissettiriyor ama gelin birlikte ne anlatmaya çalıştığına bakalım. Amacımız bu, teknik sinyaller sizin için ne anlama geliyor, onu çözmek. Kesinlikle. Şimdi asıl soru şu, bu 48-49 bandındaki destek tutunup bize bir dönüş işareti verebilecek mi yoksa aşağı doğru devam mı edecek?
İşte tam burada işler ilginçleşiyor sanki. Grafiğe biraz daha yakından bakınca sanki bir ikili dip ya da o meşhur W harfi formasyonu oluşmaya çalışıyor gibi geldi bana. Ne dersiniz?
Evet, görsel olarak bakıldığında benziyor.
Eylül sonu ve Ekim ortası gibi 48,5-49 lira civarında iki tane dip var. Aradaki tepe de yaklaşık 54 lira seviyesinde.
Doğru, bu tipik bir W formasyonu görünümü.
Eğer bu formasyon çalışırsa hedef genelde yukarı olur derler. Umut verici duruyor sanki, değil mi?
Görsel olarak evet, bir ikili dip formasyonunu andırıyor. Bu formasyonlar genellikle düşüş trendinin artık sonlanıp bir yükselişin başlayabileceğine işaret eder. Ama işin bir de aması var tabii.
Ama
Teknik analizde sadece şekle bakmak yetmez. Biraz daha derine inmemiz, yani göstergelere bakmamız lazım. Elimdeki verilere göre durum biraz farklı sinyaller veriyor.
nasıl yani?
Şöyle ki, mesela RSI, yani göreceli güç endeksi, şu an 43,66 seviyesinde. Yani hala 50 sınırının altında geziyor. Bu da alımların zayıf kaldığını gösteriyor bize.
Anladım.
Bir de CCI var, Emtia Kanal Endeksi. O da eksi 72,86 ile negatif bölgede. O da bir zayıflık sinyali aslında. Yani göstergeler bu gördüğümüz formasyonun gücünü henüz tam olarak teyit etmiyor maalesef.
Anladım. Yani görüntü evet yukarı gidebiliriz diyor gibi ama makine dairesinden gelen sesler henüz değil mi diyor. Peki bu ne anlama geliyor sizin için?
Bu formasyonun henüz onaylanmadığı anlamına geliyor. Teknik analizde teyit beklemek önemlidir. Sabır gerektir. Aceleci davranmamak lazım.
Yani hemen atlamamak lazım bu görüntüye.
Aynen öyle. Ayrıca şunu da unutmayalım, Türk Telekom için temel tarafta da önemli gelişmeler var. İşte 5G yatırımları konuşuluyor, fiber altyapı çalışmaları devam ediyor, temettü politikası, varlık fonuyla ilgili beklentiler, bunlar da piyasanın radarında.
Doğru. Temel hikaye de önemli.
Tabii.
Ama biz şimdi teknik olarak konuşursak bu W formasyonunun gerçekten çalışması için fiyatın o 54 lira seviyesindeki boyun çizgisi dediğimiz direnci hem de hacimli bir şekilde kırması şart.
Hacimli kırması şart, yani 54 lira kilit nokta. Peki kırılırsa hedef neresi olur? Kırılamazsa ne olur?
Eğer 54 lira dediğimiz gibi iyi bir hacimde geçilirse formasyon hedefi teknik olarak kabaca tekrar o 60 lira civarını gösterebilir. Ama
Ama eğer geçilemezse?
eğer o seviye geçilemez ve fiyat tekrar aşağı dönerse o zaman ilk olarak 48 liralık destek tekrar test edilir. İşte o nokta daha da kritikleşir. Eğer bu destek de aşağı kırılırsa o zaman o güzel görünen W formasyonu tamamen çöp olur ve düşüş maalesef derinleşebilir. Yani çok kritik bir eşikteyiz gerçekten.
Çok net anlattınız. Bu arada bu analizler işinize yarıyorsa ve daha fazlasını görmek isterseniz izleyicilerimize bir hatırlatma yapalım. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok önemli.
Kesinlikle. Destekler motivasyonumuzu arttırıyor.
O zaman şöyle bir özetleyelim. Türk Telekom grafiğinde potansiyel bir dönüş formasyonu, bir W harfi var ama göstergeler henüz tam gaz ileri komutunu vermiyor. Gözler 54 lira seviyesinde ve oradaki hacimde olacak.
Kesinlikle. Teknik analiz bize olasılıkları sunar. Bir kehanet değildir bu. Göstergelerin şu an geride kalması ya piyasanın daha güçlü bir onaya ihtiyaç duyduğunu gösteriyor ya da gördüğümüz bu formasyonun başarısız olma ihtimalinin hala masada olduğunu fısıldıyor.
Anladım, sabırlı olmak gerekiyor diyorsunuz.
Evet, piyasada sabır genellikle kazandırır.
Peki siz ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerimiz? Sizce bu W harfi hedefine ulaşacak mı? Yoksa göstergelerin fısıldadığı o temkinli olma mesajına mı kulak vermek daha doğru? Yorumlarda bizimle paylaşın lütfen.
Merakla bekliyoruz yorumları.
Bu kısa ama bence oldukça yoğun analizin sonuna geldik. Umarız faydalı olmuştur. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.